Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ister kahvaltı sofralarınıza, ister çay saatlerinize, isterseniz çocukların beslenme çantalarına yapabileceğiniz yumuşacık pizza poğaça tarifim var. Dilerseniz daha fazla beklemeden hemen yapılışına geçelim. İyi seyirler diliyorum. Gerekli olan malzemelerimiz 1 su bardağı ılık süt, 2 yemek kaşığı şeker, 1 paket maya, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı tuz, 1 adet yumurta, 3 su bardağı un. İç malzemesi için sucuk, domates, zeytin, sosis, kaşar peyniri ve biber kullanacağız. Yoğurma kabının içerisine maya, şeker ve 1 su bardağı ılık sütü ekleyip çırpalım. Sıvı yağ ile yumurta akını ilave edelim. Birkaç tur karıştırıp tuzu ve unu yavaş yavaş kontrollü bir şekilde ekleyerek spatula ile karıştıralım. Bir süre sonra spatulayı çıkarıp elimizle yoğurmaya başlayalım. Kıvam olarak ne çok sert ne de çok yumuşak bir hamur olmalı. Kullandığım tüm malzemeleri detaylı bir şekilde açıklamalar kısmını da ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Herhangi bir sorunuz olursa da yorumlar kısmında belirtirseniz elimden geldiği kadarıyla sizlere oradan yardımcı olurum. Hazırladığımız hamurumuzun üzerini streç filmle kapatıp 20 dakika dinlendirelim. Dinlenen hamurumuzu tezgaha aldıktan sonra silindir haline getirelim ve bezeler yapalım.
Ben toplamda 12 adet beze yaptım. Tabi sizler dilediğiniz boyutta da yapabilirsiniz. Hazırladığımız bezelerin üzerine yumurta sarısı sürelim. Daha sonra bir tarafını kavrulmuş susama bulayalım. Eğer susamınız yoksa veya kullanmak istemezseniz sadece yumurta sarısı sürüp de yapabilirsiniz. Şekil vermek için su bardağının arka tarafıyla bezelere bastırıp çukurlar açalım. Eğer yapışma olursa bardağın tabanını hafif sıvı yağ batırıp da devam edebilirsiniz. Poğaçalarımızın şekil verme işlemi bitti. İçlerini kendi damak tadınıza göre ekleyebilirsiniz. Ben bu tarifte kaşar peyniri, sivri biber, sucuk, sosis, domates ve zeytin kullandım. Bu aşaması tamamen size kalmış. Dilediğiniz malzemeleri kullanarak yapabilirsiniz. Beni buraya kadar izlediyseniz ve halen kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorumlar kısmına küçük de olsa bir yorum bırakmayı, yeni gelen tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın.
175 derece fırında ortalama 25 dakika pişirelim. Pişirme süresi fırından fırına değişiklik gösterebilir. Buna dikkat edelim. Pizza poğaçalarımız pişti. Yumuşacık oldu. Gerçekten harika görünüyorlar. Başta da söylediğim gibi ister çay saatinize, ister kahvaltınıza, isterseniz çocuklarınızın beslenme çantasını hazırlayabileceğiniz nefis bir tarif. Şimdi poğaçalarımızı servis tabağına alalım. Bugün de sizlerle beraber pizza poğaça yaptık. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, yeni gelen tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.